Bu video bu ekiple birlikte hazırlanmıştır ve bütün kanallara gelecektir. Şimdi video.
Osmanlı Devri turnuvalarının ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel.
Evet, şu an e, Osmanlı Devri turnuvalarının ilk bölümünü çekiyorum.
Selam. Gel.
Kralayı sen de hoş geldin yayına.
Gel. Merhaba arkadaşlar.
Evet e, arkadaşlar bu videomuz Kralayı'yla ortak.
Hoş bulduk.
Onunla V S'miz var. Bildiğiniz gibi e, Osmanlı Devri resmi kanal bize arkadaşlar e, şey atmıştı.
Ben yeneceğim.
E, turnuva sonuçlarını açıklamıştı. Biz de Kralayı'da V S'ye çıkmışız.
Evet arkadaşlar.
Şansa bak. Seni yeneceğim Kralayı. Yok, şansın yok.
Hı. Sen görüşürüz.
Benimsin kardeş. Sonra e, bağlamak için bir ara bölümü geliyoruz arkadaşlar.
Hayır ya.
Şöyle kendimi de küçülteyim.
Evet ben dinliyorum.
Evet.
Ya.
Şu an ben kazanacağım.
Ben dedim şöyle.
Şöyle Kralayı'nın üstüne dokunayım ben. O da benim üstüme dokunsun.
Dokun bakalım.
Şöyle bağlanalım biz birbirimize.
Dokunayım ben de sana. Bekle.
Tamamdır arkadaşlar.
Bir şey kesildi.
Müziğimiz durdu zaten. Tamam.
Evet ne oldu?
Ee,
Hey.
şöyle bağlandık diye umuyorum ama bir saniye.
Ne oldu hemen? Bay fark eden ne oldu? Ha, aynen değil mi?
Ee, herhalde bir, bir bağlantı sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Bir saniye halledeceğim şimdi.
Ben de yok ya. Sen de ya sen de herhalde. Heh, kesildi herhalde.
Hallettim arkadaşlar.
Heh, tamam.
Şimdi Kralayı birazdan gelecek. Sıkıntı neymiş aga?
Geldim ben buradayım ya.
Çözebildim mi?
İnternet sıkıntısı.
Hı. Kralayı'ya bağlandık.
Evet başlayalım bakalım bismillah.
Heh.
Ben kazanacağım.
Tam bölümüne geldi arkadaşlar. Şöyle biz başlayalım bir ufaktan.
Evet başlayalım ben kazanacağım.
Şöyle benim adamlarım burada.
Görüşürüz bakalım ki.
Ee, Kralay'ın adamı burada.
Bizimkiler yukarıda.
Arkadaşlar tam bu devrin sonuna kadar kapışacağız.
Bunlar benim adamlarım.
Evet.
Ben kazanacağım.
En çok kazanan arkadaşlar e, turnuvamızın yani e, ilk maçımızın kazananı olacak. Arkadaşlar e, eğer katılmak istiyorsanız yorumlar bölümüne lütfen yazın isminizi.
Ben tabii ki olacağım burada.
E, oradan isimlerinizi biz Osmanlı Devri resmi kanallarına yani yapımcılara iletiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yazın lütfen.
Kanalda etkinlikler düzenleniyor.
Evet.
Güzel etkinliklerimiz var arkadaşlar.
Güvenebilirsiniz.
Katılmak isteyenler katılabilir.
Doğru diyorsun arkadaşlar gerçekten.
Evet. Bana Kralayı saldırmaya başladı. Biz de saldırıyoruz.
Şimdi işim bitti işte. Bitti işin. Ha, işim bitti. Hayır fark edin işi yok arkadaşlar. Boş yapıyor biraz. Yiyeceğim bunu şimdi. Hadi bakalım. Öl.
Şimdi öldürüyorum arkadaşlar Kralayı.
Hadi bakalım. Ya öldüremiyorsun ben yeneceğim. Ay olmuyor.
Kazanacağım şimdi arkadaşlar bölümü.
Hayır.
Kardeş yapacak bir şey yok, ben kazandım.
Olmaz. Ya. Göreceksin. İkincisi ben kazanacağım.
İkincisi benim olacak. Göreceksin sen Bay Fark Eder boku. Evet.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü kazandık.
İkinci benim olacak arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Sen ben kazanacağım ikinciyi de.
Şansına küs kralayı.
Görsün sen.
Evet.
Sen küs.
Arkadaşlar daha şu an önümüzde bayağı bir bölüm daha var. Biz şu an e, çekişmeli bir şekilde kazanacağım ben bunu.
Kazanamayacaksın, ben kazanacağım.
Ya gerçekten bak.
Boş yapma Bay Farkeder.
Boş yapıyor arkadaşlar gerçekten. Siz dinlemeyin kralayı.
Sen boş yapıyorsun. Sus bakalım. Koy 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 koy. Ben kazanacağım koy. Boş yapan sensin.
Bir sıkıntı çıktı arkadaşlar.
Kolay gelsin koy.
Bir halledip geliyorum.
Ya sen hep çıkar çıkartıyorsun ya.
Tamamdır arkadaşlar, sorun çözüldü. Evet. Şu an devam ediyor edelim.
Çözdün mü şükür ya Rabbim.
Kralayının bana karşı şansı yok arkadaşlar.
Hadi bakalım.
O da kendi kanalına atıyor değil mi bu kralayı?
Şansın var.
Evet. Atsa bile beni yenme imkanı yok.
Sus bakalım. Evet atacağım. Sus bakalım.
Neyse.
Var göreceksin bakalım.
Şimdi biz yeni bölümümüze girelim.
Ben kazanacağım.
Kaçan Haydutlar adlı bölümümüzün kazanımı bunu alacağım.
Gir bakalım. Girelim biz yanımıza.
Şimdi şöyle kral ayının olduğu yere doğru gidiyorum ben.
Ben neredeyim? Beni göster. Göstersene beni de. Heh.
Evet.
Şöyle ben de adamla harekete geçireyim.
Askerlerini bana doğru harekete geçirdi.
Heh. Gel bakalım şimdi seni yeneceğim Bay Fark Eder boku.
Bence beni yenemeyecek.
Yeneceğim seni. Bana karşı imkan, kazanma imkanı yok.
Bekliyorum bana doğru gelmesini.
Gel bakalım şimdi seni öldüreceğim.
Onu olduğum yerde karşılayacağım arkadaşlar. Şimdi bakın.
Olduğun yerde yeneceksin.
Kral ayı gelsin benim ismim. Saldırıya başladık.
Gel bakalım şimdi seni öldüreceğim Bay Fark Eder boku seni.
Adil bir dövüş olacak.
Ha, öldüreceğim seni.
Şuradan hemen meziyetlerimizi verelim.
<laughs> Geber.
Çünkü bu maç bizim olmalı.
Şey, ilk önce okçularını öldürerek öldürüyorum seni. Arkadaşlar sana kandırıyorum. O şu an salaklık yapıyor.
Oo, madem öyle kralayı. Hayır.
Gel bakalım şimdi. Okçularımı seni öldüreceğim hepsini. Sadece okçuların kaldı Bay Fark Eder.
Sa bir saniye, ne oluyor?
Beni yenme imkanı yok.
Evet.
Ben kazanıyorum.
Şunu şöyle öldürseniz olmaz mı?
Ben kazanıyorum.
Sevinme dedim sana. Kazanacağım şimdi.
Sevinirim sana ne?
Göremedim.
Ben kazanacağım.
Beni yeniyordu arkadaşlar Kral ama ben kazanacağım şimdi.
Ben kazanıyorum arkadaşlar. Ben kazanıyorum.
Kazandım değil mi ben?
Kazanıyorum arkadaşlar.
Hayır. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü kaybettik.
Aa, kazandım. Üzül üzül üzül.
Şu an durum bir bir.
Yaşasın, ben kazandım. Evet ben bir bir ben kazanıyorum.
Şöyle e,
İkinci bölüme gel bakalım. İkinci bölüme gel. Korkak seni. Hadi sen ya.
bölüme giriyorum arkadaşlar. Evet.
Geç şu bölümü artık ya.
Kral ayının hemen olduğu yere gidelim.
Göster bakalım benim adamlarımı. İşte benim adamlarım.
Evet. Şimdi öldüreceğiz arkadaşlar Kral ayı. Evet.
Ya öldüremezsin.
Gel bakalım Bay Farkeder.
Kralayı'ya bakalım, harekete geçmiş misin sen?
Tabii ki geçeceğim şimdi.
Evet, Kralayı da harekete geçti arkadaşlar.
Evet şöyle adamlarımı seni şuraya getireyim bir geber hepsini.
Şöyle ovada buluşacağız. Askerlerimi ovaya doğru çekeyim.
Ovada buluşalım biz. Orada öleceksin hepsini. Gör bakalım Bay Farkeder bok seni.
Geliyor mu? Geliyor. Olamaz. Geliyor arkadaşlar.
Geliyorum tabii. Şimdi öldüreceğim. Eceline susamış Bay Farkeder.
Şimdi hepsini öldüreceğim.
Öldüremezsin, ben seni öldüreceğim.
Evet. Buna kazanma şansın yok Kralay'a. Ben çünkü bu sefer bu bölümü kazanacağım.
Göreceksin var tabii ki var. Sen sensin sus bakalım Bay Farkeder. Ben kazanacağım burayı.
Ben de meziyet kullanacağım.
Ya ben meziyetlerime karşı gelemezsin. Ben daha iyi meziyet kullanıyorum. Ya. Ka aga kameranı düzgün tut.
Evet.
Kafan gözükmüyor. Şimdi öleceksin.
Ne oldu? Kazandım mı bölümü?
Hı. Ben kazandım. Ya.
Tabii ki.
Kaybettim.
Yazılı ve sesli sohbet, birebir videolu görüşme. Paylaşımlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kazandım değil mi Kralayı?
Gel bakalım.
Yat bakalım aşağı.
Hayır ben kazanacağım. Sen yat bakalım aşağıya. Sus bakalım Bay Farkeder. Sussana aga ya. Ben kazanacağım. Bu bölüm benim. Beni göstersene.
Bir saniye.
Aga sıkıntı mı oldu?
Bir daha gelelim.
Ne oldu? Heh, oldu mu?
Hmm.
Arkadaşlar bir sıkıntı oluyor böyle. Ha, geldi. Sıkı. Bakayım ya bir hocam mı?
Bir saniye arkadaşlar, bir daha gir çıkalım.
Ne oluyor ya? Aga sorun ne?
Yine bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Bir halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, sıkıntıyı çözdük.
Çocuğu sıkı. Şükret.
Şimdi Kralayı senin göt etmek. Evet.
Sen götüreceksin.
Şu an yeni bölüme giriyoruz.
Sus bakalım. Gir bakalım da senin al payını vereyim bir.
Girdi herhalde Kralayı. Şimdi öncelikle
Girdim. Artık Osmanlı benim. Bir yer sensin.
şimdi Kralayı önce girdi arkadaşlar. Ondan sen e, Osmanlı'yı kaptın. Tamam, anlıyorum.
Evet.
Sevinebilirsin. Ama canım beni yenemezsin.
Tabii ki sevineceğim. Yuppi.
Ben öncelikle seni şöyle bir ah, öldürmek için gönderiyorum.
Gelirim. Gel bakalım.
Senin de anlaşılan atlarını gönderdim bana.
Tabii gönderdim. Öl bakalım.
Evet, burada güzel bir kapışma olacak.
Bay Farkeder boko. Olacak tabii. Gireceğim şimdi.
Şöyle meziyetlerimi kullanmak istiyorum.
Hayır. Benim imkanı yok.
Bu maç benim kardeş.
Kullan ne olacak ki? Değil senin bu maç benim olacak.
Aldım herhalde. Evet.
Görürsün. Almadım benim olacak.
Alıyorum. Aldım.
Ben kazanacağım. Göreceksin.
Oh.
Ben kazanacağım. Hadi okçularım. Hadi okçularım. Hadi okçularım. Size güveniyorum. Hadi.
Ne oldu orada?
Adamlarımı da kaldı. Adamlarımı kaldırdım. Yenil bakalım.
Orada Aslı falan çıkardı.
Ne? Ne bakalım?
Kralayı ne yaptın anlamadım. Pek ama benim okçularım daha fazla.
Anlayamazsın.
Evet.
Hayır. Ben kazanacağım.
Kralayının yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi ölecek.
Hayır.
Görüşürüz kralayı. Evet, zafer kazandık arkadaşlar.
Hayır.
Şu an durum iki bir gibi oldu.
Görüşeceğim ben fark eder.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen eğri göze giriyoruz. Bu sefer biz Osmanlı olacağız. Kralayı'dan önce davrandık.
Evet. Hayır, ben daha güçlüyüm. Ben yeneceğim. Eylül gözü ben yeneceğim.
Şöyle ben ordumu şöyle bir toplayayım.
Bu benim maçım.
Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Ne yapacaksan yap. Ben kazanacağım burayı.
Ordumu şu tarafa doğru çekiyorum. Burada benim kulelerim var arkadaşlar.
Ben de şöyle gelip seni yeneyim şöyle. Nerede benim askerliğimi göstersene.
Kulelere doğru çekiyorum kendimi.
Heh, geleyim şöyle ben de. Öldüreyim seni. İstersen doğranayım ben de.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Öleceksin bak. Seni sıkıştırmaya çalışıyoruz. Anlayamazsın sen. Bu maç benim.
Evet. Şu an arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi kralaya bana saldırmaya çalıştın. Ama kardeş yenemezsin beni.
Ya sen tahmin etme. Ben tahmin, tahmin ettim. Ben kazanacağım bu maçı.
Arkadaşlar siz kralayın benim sözüme kestiğine bakmayın. Şimdi o boş yapıyor. Yenilmenin acısı bu. Ben bunu çok iyi bilirim.
Sen boş yapıyorsun. Sus bakalım Bay Farfetay. Hey sussana sen.
Evet, şimdi kaçmaya başladı.
Ben sen ben kazanacağım bu maçı.
Kaç bakalım kardeş. Nereye kadar kaçabileceksin bilmiyorum.
Benim kaçtığım yok ya. Ben kaçmıyorum ya, sus.
Bu maçı ben kazanacağım. Şu an iki bir öndeyim.
Ben kazanacağım.
Ne yapmaya çalıştığını anlayamadım hala.
Anlayamazsın.
Ama pek mantıklı bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Anlayamazsın sen. Anlayamazsın sen. Ben, ben çok mantıklı şeyler yapıyorum.
Şöyle kaçıyor benden. Ama çok kaçacağını ben sanmıyorum.
Kaç. Kaçmıyorum senden. Sus bakalım ya.
Mantıklı bir şey yapsan iyi olur.
Seni okçularım seni çekerek öldüreceğim şimdi.
Beni yenme imkanın yok.
Öleceksin hepsi. Bütün askerlerin ölecek. Öl bakalım Bay Farkıday.
Şimdi arkadaşlar bu benim ne yapıyor?
Şimdi okçuların hepsi ölecek.
Ş- kardeş.
Ve ve hepsini öldürüyorum.
Ne?
Öl.
Bak seni sev- sinirlenmemeye çalışıyorum ama sinirlendiriyorsun beni kralayı.
Sinirlenmemi kes bakalım.
Evet.
Kazandım. Evet arkadaşlar kazandım.
Önce biz girelim bakalım.
Söylüyorum iki iki.
Osmanlı olunca ayrıcalıklı oluyormuşsun.
iki iki.
Biz de ayrıcalıklı olmak için arkadaşlar.
Ben kazanacağım bu bölümü de. Evet. Osmanlı olunca ayrıcalıklı olmuyorsun Bay Farkıday. Sus bakalım.
Bir saniye arkadaşlar, yine sıkıntı çıktı.
Boş yapıyorsun.
Evet, akın.
Evet arkadaşlar, sıkıntıyı çözdük. Şu kralayı birazcık sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Yeniliyorum diye internetimi kapatıyorsun.
Ben çıkın. Ne oldu?
Ne yapıyorsun bilmiyorum.
Sıkıntı çıkartmıyorum ben. İftira etme. Sus bakalım.
Evet.
Bizans ol bakalım.
Şöyle bütün ordularımı topluyorum. Şu an durum iki iki arkadaşlar. Ama kralayının bir şey yapabileceğini sanmıyorum.
Olsun, sen Bizans'sın, ben yapacağım yapacağım, göreceksin.
Evet, bana o karşı ordusunu harekete geçirdi. Şöyle köprüde karşılaşmak değil de şöyle ordumu toplu görmek istiyorum.
Gel bakalım. Gel bakalım bir. Ordunu topla bakalım Bay Farkıday.
Şimdi Kralay'ın ne yapacağı umurumda değil.
Köprüye gel bakalım sen.
Şurada ne yapmaya çalışıyor bu?
Köprüde seni öldüreceğim.
Esirlere doğru gelmeye çalışıyor. Gelsin bakalım.
Esirleri gideceğim. Bunlar esirlerimi almak istiyorum ben.
Hiçbir şey yapamayacak.
Esirleri kurtaracağım arkadaşlar. Bay Farkıday böyle kötü olacak.
Esirler onu tanımaz arkadaşlar. Bu esir kurtarma bölümü değil.
Ha, göreceksin, tanıyacak.
Bakalım tanımış mı? Hayır, tanımıyor tabii ki. Boşuna çarelerin kralayı.
Hayır. Sus bakalım sen Bay Farkıday.
Şimdi gel bakalım. Seninle şöyle bir dans edelim.
Gel seni ben nasıl dans edeceğim. Gel bakalım şöyle.
Kesinlikle kazanmak, kazanma şansı yok.
Var. Gel bakalım, seni öldüreceğim Bay Farkıday. Ben kazanacağım. Adamlarımı şöyle dağıtıp dağıtıp vurayım da.
Bir saniye. Ö, hmm.
Öl bakalım.
Orada ne oluyor bilmiyorum.
Birazdan ne olduğunu göreceksin. Göreceksin ne olduğunu.
Ne oldu? Yine yine ölmeyeceğim.
Bütün adamların ölecek şimdi. Gör bakalım, gör bakalım.
Kalk bak, savun kendini.
Hepsini öldürüyorum.
Hayır. Yine ölmek istemiyorum.
Öleceksin.
Bir saniye, ne oluyor?
Öl bakalım Bay Farkıday.
Yine mi yeniliyorum? üç iki olmaz.
Kazanıyorum ben.
Ya yine yenildim arkadaşlar ya.
Ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar.
Bu arkadaşlar üçüncü yenilgim oldu.
Ben kazandım. Evet, bu üçüncü gün oldu arkadaşlar. Yine bakalım.
Şöyle hemen yeni bölüme girelim arkadaşlar. Karlı bölümdeyiz.
Geldi mi aga?
Evet.
Geldi mi?
Ben Osmanlıyım.
Tamam. Başlıyoruz.
Buna bakalım. Bu kralıydı arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Evet. Düşman ne yapacak onu izleyelim bir. Yol boyunda bir sürü var.
Gör bakalım. Şimdi arkadaşlar bütün askerlerimi harekete geçireceğim ve Bay Farkıday kötü olacak.
Anlaşılan bu arkadaşlar adamlarını toparlıyor. Hmm, biz de aynısını yapacağız, yapalım. Zaten biz toparlıyız değil mi?
Bütün adamların üstüne göndereceğim onu arkadaşlar.
Şöyle bir saldıralım yani arkadaşlar.
Ölecek. Gel bakalım Bay Farkıday.
Bir şey kaybetmeyiz.
Öleceksin.
Şu arkadakilere yetişebilirsem şurada benim meziyetim olacak.
Bana yetişmeye çalıştıkları arkadaşlar ama ölecek.
Şöyle meziyetimi vereyim.
<laughs> Haberi yok.
Şöyle yetişiyoruz arkadaşlar.
Zavallı Bay Farkıday.
Evet. Yol boyundaki kulelerim var arkadaşlar.
Bu arkadaşlar bu arada son maç.
Onlarla öldüreceğim onları.
Bunu ben kazanırsam e, bir tane daha maç. Bunu Kralaya kazanırsa e, arkadaşlar maç bitiyor. Çünkü üç üç oldu durum şu an. Durumlar üç iki zaten.
Arkadaşlar ben kazanacağım. Hiçbir şansı yok onun.
O, o üç iki oldu. dört iki de zaten biter.
Boş, boşuna anlatma Bay Farkeder.
Çünkü maçın bir anlamı kalmıyor zaten.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Merak etme Bay Farkeder'cim.
Biz düşman kulesine saldırmışız burada.
Boşuna anlatmana gerek yok. Ben kazanacağım.
Kralayı ne yapmaya çalıştığını anlamadım hala. Niye benim okçularımı öldürmeye çalışıyorsun?
Anlayamazsın. Şimdi öleceksin bakalım. Öl Bay Farkeder.
Arkadan kılıçlarına geldi yoksa yok.
Ben seni ecelinim. Şimdi ölüyorsun Bay Farkeder'cim.
Kralay'ın o kadar kafasının çalışacağını sanmıyorum.
Görüşürüz. Şimdi kafam çalışıp çalışmayacağını göreceksin bakalım.
Kardeş, beni yenme imkanı yok.
<laughs> Bay Farkeder öl bakalım. Okçuların da öldü. Şöyle okçuların ölsün bakalım.
Yine arkadaşlar herhalde atçı diriltti.
Asker de, asker kazdıydım. Öl bakalım Bay Farkeder.
Biz de bir şeyler diriltelim.
Açlarım da dirildiğine göre artık seni öldürebileyim.
Bu gidişle arkadaşlar yeniliyoruz.
Görüşürüz. Şimdi Bay Farkeder ölecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu maçı da kaybettik.
Hiç şans kalmadı.
Bravo Nedim Kralay'ı kazandın.
Evet. Evet kazandım. Evet arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar ben kaybettim, turnuvadan çekileceğim ama arkadaşlar şöyle bir şey var.
Yaşasın. Evet. Bay Farkeder yendim arkadaşlar.
Benim ee, turnuvaya seçilenlerden arkadaşlar Kral Zeki diye arkadaşlar Cille kanalımız da seçilmiş.
Turnuvadan çekiliyor. Görüşürüz Bay Farkeder.
Yani benim torpilli olarak iki şansım var. Yine diğer arkadaşlarımızın oynadığı turnuvaları da yine benim kanalımda.
Ver bakalım bir daha yenerim seni. Evet arkadaşlar benim kanalımdan da bakabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.